Sevgili Reklampedia takipçileri, efendim Astrolojinin yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Değerli astrologumuz Uygur Gür'le sizler için bu bölümde ikizler ve yükselen ikizlerden bahsedeceğiz. Ama öncelikle ben şu gözlüğümün sebebini bir açıklamak isterim Uygur'cum. Her bölümde bunu yapmak durumundayım.
Evet.
Efendim güçlü bir e, grip problemiyle karşı karşıyayım. E, oldukça ha- <laughs> hastayım. Ciddi durduğun için de çok teşekkür ederim Uygur'cum. E, oldukça zor şartlar.
Efendim tamamen kapristen, bugün makyajını beğenmedi, hiçbir şey beğenmedi.
<laughs> Tabii.
O yüzden gözlük taktı.
Ben
Son derece asabi gününde kendisi. Ee, gerçek bu.
Peki.
<laughs> Şaka yapıyorum.
<laughs> E, efendim biliyorsunuz her ayın başında size e, videomuzu e, yetiştirmek istiyoruz. Yeni aya e, astrolojide girin istiyoruz.
Evet.
Dolayısıyla e, post prodüksiyon işlemi de var bu çekilen videoların. Dolayısıyla bu videonun bugün çekilmesi gerekiyor ki e, biz size e, videolarımızı yetiştirebilirim, yetiştirebilelim. Programımızı zamanında izleyebilin. O yüzden e, hem oldukça güçlü ışıkların altında duruyoruz. Yaklaşık bin iki yüz watt ışığın altında duruyoruz ve ben gözlerimi de açamıyorum. O yüzden bugün böyle biraz Blues Brothers'ın,
Barış'cığım herhalde hiç gelenin gidenin yok bu ara. Bir dolmuşsun sen. Böyle anlattıkça anlatıyorsun.
ama şimdi çok normal bir durum değil. Ha, beğeni alırsak böyle devam ederiz.
Evet.
Vallahi iyiymiş.
Ama yakıştı sana.
Teşekkür ederim. Sağ ol canım.
Hakikaten böyle tam böyle gözlük çok şahane durdu sende.
Teşekkür ederim. Aha.
Bence kısmetin açılacak bu ay, bak gör.
<laughs> Hadi bakalım.
Kesinlikle.
<laughs> Teşekkürler. O zaman lafı çok uzatmıyorum.
Evet.
İkizler ve yükselen ikizler.
Evet sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Şimdi öncelikle Ay'a Venüs-Uranüs kavuşumuyla başlıyoruz. Koç burcunda, sizin haritanızda on birinci evde. Şimdi Venüs ilişkileri anlatıyor, Uranüs anilikleri anlatıyor. Bu ikisi bir araya gelince ne oluyor? İkili ilişkilerde ani kopuşlar oluyor. Özellikle aşk, iş ve arkadaş ilişkilerinde bir takım ani kopuşlarla aya başlayabilirsiniz. Aman çok dikkat edin. Bir takım gizli düşmanlıklarla karşılaşabilirsiniz sevgili ikizler. Daha asi, fevri bir psikolojide olabilirsiniz. Davranışlar sergileyebilirsiniz. Tabii bunu illa siz yapacaksınız diye bir şey yok. Karşıdan gelenin de hal, tavır, tutumu bu şekilde olabilir. Ee, yalnız bu Venüs-Uranüs kavuşumlarında e, böyle bir takım böyle çok çizginizin dışında, tarzınızın dışında bir takım aşklara da yelken açabilirsiniz. Böyle daha uçuk kaçık biriyle beraber olabilirsiniz.
İlginç.
Daha marjinal biri dikkatinizi çekebilir. Hani böyle bir potansiyel taşıyor gökyüzü. Bu dönemde bilinçaltınız çok hareketli olacaktır. Yaratıcı yönleriniz son derece besleniyor olacaktır. Özellikle sanatın, yani kreativitenin herhangi bir dalıyla ilgileniyorsanız e, göreceksiniz son derece güzel eserler e, ortaya çıkaracaksınız. Son derece yaratıcı olacaksınız. Zihinsel olarak da çok yaratıcı olacaksınız. Bu anlamda aslında gayet güzel. E, yalnız Venüs Haritanızda, doğum haritanızda on ikinci evi de anlattığı için sağlık anlamında çok dikkat etmeniz gerekiyor. E, sağlıkla ilgili ani bir takım durumlar olabilir. Böyle aniden sağlığınız bir kötüye gidebilir ya da aksine bir takım kronik rahatsızlıklarınıza, o Uranüs-Venüs kavuşumlarında bu çok oluyor. Böyle bir takım sağlıkla ilgili bir takım çözümler de gelebilir. Yani bu anlamda aslında bunun hani faydasını da görebilirsiniz sevgili ikizler. Nitekim ayın başında da altı Haziran'a kadar yönetici gezegeniniz Merkür de Boğa burcunda on ikinci evinizde. Yani bu tekrar böyle bir sağlığınıza vurgu yapıyor. Hak- hakikaten sanki böyle bir sağlığınızla ayın başında ilgilisiniz. Böyle zaman zaman enerjinizin düştüğünü hissedebilirsiniz. Mesela o Merkür on ikide bunu çok yapar. Öte yandan böyle biraz gözlemcisiniz. Böyle sanki hayatta bir gözlemci rolündesiniz ayın başında. Böyle birazcık ne bileyim gözlemliyorsunuz, daha böyle inziva içerisindesiniz. Böyle iç dünyanızda biraz yoğunlaşma var. Böyle arka planda kalıp olup bitene kafa yorduğunuz, kontrol dışı bir takım gelişmelere de kafa yorabileceğiniz bir enerji var. Bir takım böyle dedikodular falan kulağınıza gelebilir. Biraz onlar canınızı sıkabilir ya da çevrenizdeki insanların hayatlarında olup bitenler sizi biraz hayrete düşürebilir. Öyle söyleyeyim size. Ama böyle sanki Barış'cığım hani Merkür on ikinci evde, Venüs-Uranüs kavuşumu var filan. Böyle sanki ikizler böyle hayatı çok sorgular ya. Böyle hep meraklıdır her şeyi konuşmaya, tartmaya, ölçmeye. Sanki böyle ayın başına bir takım farkındalıklarla başlıyorsunuz. Böyle bir şeylerin farkına varıyorsunuz. Kendinizle ilgili, hayatla ilgili bir takım tespitleriniz var. O ikizlere çok yakışır zaten. Böyle bir motivasyonunuz var ayın başında. Evet, yedi Haziran itibariyle Venüs de on ikinci evinize Boğa burcuna geçecek. Venüs Boğa burcunda tabii ki çok güçlüdür, yönetici gezegeni. Yani böyle sanki ay boyu o iç gözleminiz, farkındalıklarınız, tespitleriniz son derece dikkat çekiyor olacak. Yine sağlığınızla ilgili vurgular da son derece dikkat çekiyor olacak. Şimdi bakın yirmi bir Haziran'a kadar Güneş İkizler Burcu'nda, sizin çünkü e, aslında doğum günü ayınız artık. Öncelikle doğum gününüz kutlu olsun sevgili ikizler.
Kutlu doğumlar.
E, çok da güzel bir yıl olsun. Hepiniz için bunu canı gönülden diliyorum. E, şimdi yirmi bir Haziran'a kadar Güneş İkizler Burcu'nda, yükseleninizde, e, yönetici gezegeniniz Merkür'de yedi Haziran itibariyle yükseleninizde İkizler Burcu'nda. Demek ki Merkür'ün de yükseleninize geçişiyle itibaren yedi Haziran itibaren yedi Haziran itibariyle kendinizi son derece net ifade edebileceğiniz, ifadenizle, iletişiminizle dikkat çekeceğiniz bir dönem başlıyor olacak sizin için. Onun dışında Güneş orada karakter ve kimlik özelliklerinizde de parlıyorsunuz. Sanki böyle anlatıyorsunuz, paylaşıyorsunuz, dikkatleri çekiyorsunuz. Son derece güzel bir ay bu anlamda. Kendinizi de göstermek istiyorsunuz zaten. Zaten ifade etmek istiyorsunuz, anlatmak istiyorsunuz. Bir ön planda olmak istiyorsunuz. İkili ilişkilerinizle ilgili bir eforunuz var. Böyle ama sanki aslında ikili ilişkilerle ilgili bir karar almaya çalışıyorlar.
Hı
Böyle bir sanki herkesi bir tartıyorsunuz, ölçüyorsunuz. Bu kimdir, nedir, nasıldır, bu ilişki ne olacaktır? Bu illa aşk ilişkisi olmak zorunda değil, bu evliliğiniz de olabilir. İş ortağınız olabilir, avukatınız vardır, hizmet aldığınız bir insan vardır. Böyle bir ilişkilerinizi çok tartıyorsunuz, ölçüyorsunuz. Peki ne olacak bu tartma, ölçme, analiz durumu? Dolunay zamanı efendim bazı durumlar netleşecek. Ne zaman? yedi, dokuz Haziran'da yedinci evinizdeki yay dolunayı zamanı. Şimdi orada bir Satürn olacak. Yay dolunayı zamanı. Bir takım sorumluluklar gelecek ilişkilerle ilgili. Öte yandan yayın yönetici gezegeni Jüpiter sekstil yapıyor. Demek ki bir destek var ama bir de Neptün karesi var. Her şeyi dağıtan. Şimdi öncelikle bir yedinci ev dolunayına, yay dolunayına dokuz Haziran civarı gerçekleşecek yay dolunayına bir bakalım. Size nasıl etkileri olacak? Sonra da bu Neptün karesini birazcık da alalım. Onu biraz analiz edelim. Şimdi her türlü ikili ilişkinizle ilgili bir takım durumlar dolunay zamanı dokuz Haziran'da netleşiyor olacak. İş ortaklıkları ve iş, birlikte, iş birliktelikleri konusunda kararlar alıyor olacaksınız. Eşinizle ilgili ya da iş ortağınızla ilgili dolunay zamanı onu tartmak, ölçmek, gerçek yüzünü görmek, İlişki motivasyonunuzu son derece iyi analiz etmek için güzel bir fırsat olacak açıkçası. Bu dönemde aşk, arkadaşlık, evlilik ya da ikili her türlü ilişkili, her türlü ilişkinizin devamlılığı ile ilgili bir takım kararlar alabilirsiniz. Doğru, gerçekçi kararlar alabilirsiniz. Belki devam edecek ilişkiniz, belki bitecek. Hani bununla ilgili bir karar alıyor olacaksınız.
O da olabilir.
Ee, bir dava açmayı düşünüyorsanız doğru avukatla karşılaşabilirsiniz dolunay zamanı. Ee, bu anlamda güzel çalışabilir ya da bir hizmet almak istiyorsunuzdur, bir danışmana ihtiyacınız vardır. Bu dolunay zamanı ihtiyaç duyduğunuz doğru danışman karşınıza çıkacaktır efendim. Şimdi bakın, dolunay zamanı iki kariyeristik gezegen Jüpiter ve Satürn işin içinde olacağı için ilişkilerinizle ilgili yeni bir boyut var. Yeni bir sorumluluk var. Çünkü bir şeyleri çok daha net anlıyor olacaksınız. Bu sorumluluk o ilişkiyi bitirmekle ilgili de olabilir. Ya da o ilişkinin devamlı için gerekli, ihtiyaç duyduğunuz sorumluluğu artık üzerinize almaya hazır da olabiliyor olabilirsiniz. Yani ama şimdi bakın burada bir... E, Neptün karesi olduğu için şunu konuda size uyarmak istiyorum. Tamam, bir takım ilişkinizle ilgili bir takım durumlar netleşiyor olabilir, bir takım kararları alıyor olabilirsiniz. Fakat Neptün orayı dağıtıyor. Yani bir şeyleri çok iyi tahlil edemeyebilirsiniz. Dikkatli olun, iyi analiz edin, objektif olmaya çalışın, gerçekçi olmaya çok dikkat edin. Olur mu? Hani o konuda uyarmak istiyorum. Nitekim bakın yirmi Haziran civarında Güneş Merkür yükseleninizde İkizler Burcu'nda kavuşacak. Demek ki yirmi Haziran civarı aldığınız kararlar son derece dikkat çekici. Fakat karşıdan yine bir Satürn etkisi var. Ee, bu da demek oluyor ki hayatınızla ilgili ya da ikili ilişkilerinizle ilgili aldığınız kararlar dikkat çekici, fakat bu kararları almaya zorlanıyorsunuz sanki ayın yirmisi civarında. Ya da belki bazı mecburiyetler istemediğiniz halde e, hayatınıza geliyor ve size ikili ilişkilerinizde bazı sorumluluklar almaya da zorluyor olabilir. Evet.
yirmi bir Haziran itibariyle Güneş artık Yengeç Burcu'na geçiyor. Yönetici gezegeniniz Merkür de Yengeç Burcu'na geçiyor. Mars da Yengeç Burcu'nda. Yengeç Burcu haritanızda nerede? İkinci evinizde, yani maddi kaynaklarınızı anlatan bir evde efendim.
Hı hı.
Bakın ayın son on günü dikkatiniz ikinci ev konularında, yani maddi kaynaklarınızı toparlamaya çalışıyorsunuz. Bir eforunuz var. Tabii Mars orada olduğu için biraz ayın on, son on günü böyle biraz para harcamaya meyilli olabilirsiniz. Mars Yengeç'te biraz duygusal harcamalar artabilir. Biraz kontrol dışı hızlı harcamalar artabilir. Biraz aileniz ve sevdikleriniz için para harcıyor olabilirsiniz. Ama böyle özdeğeri de anlatır ikinci ev. Sanki böyle bir değersizlik duygunuz mu var? Biraz özdeğerinizi mi tartıyorsunuz, ölçüyorsunuz? Böyle bir kendinize olan güveninizi mi gözden geçiriyorsunuz? Kendinize güvenin yükselen ikizler. Hayatta önemli şey iletişimci olmaktır. Doğru iletişim kurmaktır. Bu konuda zaten beceriklisiniz. Sizin çözemeyeceğiniz hiçbir konu yok. Zekisiniz, akıllısınız, farklısınız, sıra dışısınız. Lütfen özgüveninizle ilgili bir yerle yeksan durumları olmasın.
Olmasın.
Ee, yengeçte tabii böyle bir hassasiyet getiriyor ya.
Evet.
Ee, ikinci evde o Mars transiti, Merkür de orada. Hem düşünceler duygusal, hem hareketimiz duygusal. Lütfen böyle bir psikolojiye girmeyin. Kendinize güveninize önem verin. Ee, özellikle bakın ay sonu, böyle ay sonu hakikaten böyle ay biterken böyle öfkeli çıkışlara, duygusal patlamalara, hezeyanlara, gelgitlere çok teşne olacaksınız. Dikkat edin. Ee, özellikle maddi konulardan dolayı e, kimseyi kırmayın. Çünkü bu Mars-Merkür kavuşumu ay sonu sizin ikinci evinizde olacağı için maddi kaynaklarınızla ilgili bir alanda Plüto da karşıdan bir açı yapacak. Demek ki Merkür-Plüto karşıtlığı böyle kendi kendinizi çok dolduracaksınız. İşte belki hayal kırıklıklarınızı büyüteceksiniz. Ailevi ya da ikili ilişkilerdeki hayal kırıklıklarınızı büyüteceksiniz. Kendinizi değersiz hissettireceksiniz. O manipüle edecek o Plüto sizi. Sonunda da o büyük patlama gerçekleşecek. Bakın astroloji bunun için var. Bir el feneri elinizde. Ay sonu dikkatli olun. Saçma sapan çıkışlar yapmayın. İkizler dikkat edin. Aman lütfen, hani bu konuda uyarmak istiyorum size. Evet. Geçen ay çok soru geldi. O yüzden buna biraz cevap vermek istiyorum sevgili ikizler. Bakın gökyüzünde güney ay düğümü ve kuzey ay düğümü artık, yani ay düğümleri artık burç değiştirdi, aks değiştirdi. Aslan kova aksına geçti. Demek ki önümüzdeki bir buçuk sene bütün ay ve güneş tutulmaları kova aslan aksında gerçekleşecek. Yani sizin haritanızda üç dokuz aksında dokuzuncu evinizde bir güney ay düğümü transiti olacak. Üçüncü evinizde de kuzey ay düğümü transiti olacak. Şimdi astrolojide şunu biliriz ki güney ay düğümünün olduğu yer hayatta fırsatları karşımıza çıkarır ve biz o yöne gideriz. Aslında bu fırsatlar güzeldir ama tuzaktır. Şimdi bunu adım adım size açacağım. Şimdi bakın, yaşadığınız her olayın felsefesini yapmaya pek meyilli olacaksınız önümüzdeki bir buçuk sene.
Büyük resme dair her türlü dini, felsefi, mistik her türlü konuyla son derece ilgili olacaksınız. Yabancı yayınlar, yabancı kültürler, yabancı felsefeler, farklı bakış açıları, din, felsefe, her türlü konu odağınızda olacak. Ne yaşıyorsanız bununla ilgili böyle büyük resimde hemen bir yerini bulsun, bir felsefe geliştirin isteyeceksiniz. Şimdi aslında bu son derece ilginç değil mi? Güzel geliyor kulağa.
Evet.
Hatta biri gelse sana dese ki ya işte Barış ben böyle ilginç konularla ilgiliyim, artık büyük resimle ilgiliyim, farklı dinleri, felsefeleri araştırıyorum. Süper dersiniz değil mi? Süper dersin.
Zor derim, yani süper derim.
Ama güzel yani aferin bu yönlerini ortaya çıkarma falan.
Süper derim.
Bunlar ama maalesef tuzak. Bakın bütün bunları yapıyor olacak olmanız sizi aslında son derece yoracak. Sizin aslında önümüzdeki bir buçuk yıl daha çok eğlenceli yönünüzü ortaya çıkarmanız gerekiyor. Güncel konularla ilgilenmeniz gerekiyor. Gündemde ne var onunla ilgilenmeniz gerekiyor. Birazcık sohbet etmeniz gerekiyor. Yakın çevrenizle ilgilenmeniz gerekiyor. Yani bu kadar derinleşmek size çok iyi gelmeyecek. Daha eğlenceli olmalısınız. Hayatın hafif, güncel, daha yüzeysel yönleriyle ilgilenmelisiniz. Onun dışında Güney Ay yirmi dokuz demek ki mahkemelere falan gitmiyorsunuz. Böyle bir davanız falan bir durumunuz olursa boş verin, uzlaşın efendim. Mahkemelere gitmeyin önümüzdeki bir buçuk sene. Ee, yurt dışı gezilere gündeme gelecek. Uzaklarda yaşayan tanıdıklarınızla iletişiminiz çok artacak. Ama Kuzey Ay düğümü üçüncü ev diyor ki uzaklarda yaşayan tanıdıklarını boş ver. Sen yakın çevrenle, mahalle arkadaşlarınla, çocukluk arkadaşlarınla, kardeşinle, kuzenlerinle lütfen onlarla ilgilen diyor. Bu sana daha çok kazandıracak. Sen niyet olarak uzaklarda yaşayan e, tanıdıklarına ilgilenmek isteyebilirsin. Uzak çevrelere seyahatler isteyebilirsin. Hayır. Kendi mahallende kal diyor. Yakın çevrende kal diyor. Bunları yaparsan bir buçuk senenin sonunda çok daha kendini iyi hissedeceksin diyor. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Evet sevgili ikizler. Hayata dair farkındalıklarınızın bu ay son derece ön planda olacağı, iletişiminizin güçlü olacağı bir ay. Sağlığınıza dikkat ediyorsunuz, e, maddi konulara dikkat ediyorsunuz, duygusal hezeyanlara dikkat ediyorsunuz. E, sizi de böyle bir ay bekliyor olacak. Evet, bu kadar Barış'cığım.
Uygur'cum verdiğin detaylı bilgiler için hem hı hı. ikizler hem de yükselen ikizler adına sana çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ayrıca bir ay boyunca e, sorulan bütün sorulara cevap verdiğin için ben takipçilerimiz adına özellikle sana teşekkür etmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim.
Her bölümümüzde teşekkür ediyorum e, efendim Uygur Bey'e.
Çok sağ ol, evet.
E, dolayısıyla hem asıl burcunuzu izlediyseniz hem de yükseleninizi izliyorsanız zaten bunu iki defa dinliyorsunuz. Artık o kadar olacak.
Evet ama burcunuzdan ziyade zaten yükseleninizi izleyin.
Yükseleni izliyoruz.
Çünkü astrolojik öngörü analizleri sevgili ikizler yükselen burca göre yapılır. Yani dünyada her yerde böyle.
Evet.
Türkiye'de insanlar çok doğum saatini falan bilmediği için ve astroloji bilgimiz daha çok sütun astrolojisiyle gazete köşelerinden ibaret olduğu için maalesef çok ırıt böyle hani basit bir şey gibi algılanıyor Türkiye'de astroloji, öyle değil.
Evet.
Yükselen burç da son derece önemli. Bütün haritanızı, bütün transitleri ve bütün hayatınızı anlatıyor. Lütfen yükselen burcunuza göre takip edin. Uygur ben yükselen burcumu bilmiyorum diyorsanız gün, ay, yıl olarak bana doğum saatinizi, doğum gününüzü, doğum saatinizi, Ve doğduğunuz şehir bilgisini yazın, ben bakıp size döneyim. Ama lütfen ikindi vakti, sabah namazı falan demeyin.
Evet.
Hani o, o biraz işleri karıştırıyor. Bana biraz saat verin, olur mu? Hani o, o benim için daha önemli. Evet.
Aynen öyle. İşini oldukça kolaylaştıracaktır e, Uygur'cum.
Kesinlikle.
E, Uygur'cum çok teşekkürler son olarak ve e, küçük anonsumuz var efendim, w w w nokta reklampedia nokta com yeni portalımız, bir göz atın isteriz.
Ben teşekkür ediyorum.
Bunun haricinde kanalımızı tanıyorsunuz artık ama tanımayanlar için tekrar hatırlatayım. Reklampedia kanalımızın, YouTube kanalımızın adı. Ee, sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna kliklerseniz efendim abone olarak bizi takip edebilirsiniz ve aynı zamanda bildirimleri al butonu çıkar orada.
Kesinlikle.
Onu kliklerseniz her yeni videomuzda YouTube size bilgilendirme mesajı atacaktır ve bizi yoğun şekilde takip edebileceksiniz.
Bizler için desteğiniz çok önemli. Lütfen kanalımızı beğenin. Bu bizim için çok kıymetli. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Bizimle beraber olduğunuzu hissetmemiz gerekir, değil mi?
<laughs> Aynen öyle.
Çok teşekkürler izlediğiniz için. Yeni bir sinopsiste görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.